Herkese merhaba. Women Leaders Day yayınımıza hoş geldiniz. Bugün iş dünyasında kadınların karşılaştığı görünmez eşitsizlikleri konuşacağız ve Kariyer nokta net'in bu konuda yaptığı önemli bir projeden, Adını Koyalım'dan bahsedeceğiz. Konuğumuz Kariyer nokta net Marka ve Kurumsal İletişim Müdürü Vildan Sönmez. Hoş geldiniz.
Merhaba Gözde.
Sizden e, Adını Koyalım projesinin neden başlatıldığı ve bugüne kadar nasıl ilerlediğini anlatmanızı rica edeceğiz.
Tabii ki. Öncelikle davet için çok teşekkür ediyorum. Ee, Adını Koyalım projesi iş dünyasında kadınların deneyimlediği ama çoğu zaman adı bile konmamış eşitsizlikleri görünür kılmak için başlattığımız bir proje. Ee, çünkü adını koyamadığımız bir şey değiştiremeyiz. Kadınlar e, toplantılarda sözlerinin kesildiğini hissediyor ama bunun mesela mansplaining diye bir adı olduğunu bilmiyor. Kariyerlerinde belirli bir noktaya gelip daha öde, öteye gidemiyor ama mesela bunun cam tavan olarak tanımlandığını fark etmiyor. İşte biz de bu görünmez eşitsizlikleri görünür kılmak için adını koyalım dedik ve bu projeyi başlattık. Ama bu noktaya nasıl geldik? Biraz da Kariyer nokta net'ten bahsedecek olursak aslında biz yirmi beş yıldır Türkiye'de istihdam geliştirmek için çalışıyoruz. Ee, sadece iş ilanları sunan, işveren ve adayları bir araya getiren bir platform olarak da kalmadık yıllar içerisinde. İş dünyası değiştikçe biz de kendimizi sürekli yeniledik ve dönüştürdük. Bugün yalnızca iş ilanı yayınlayan bir platformda değiliz. Yani uçtan uca işe alım çözümleri sunan bir İ K teknolojileri ekosistemiyiz diyebiliriz. Bu dönüşüm sürecinde sadece teknolojik çözümler de üretmedik. Yani iş dünyasında toplumsal cinsiyet eşitliğini de odağımıza aldık. Kendi içimizde de bu değişimi başlattık. Nasıl başlattık diye soracak olursan aslında bugün ekibimizin yüzde elli sekizi kadınlardan oluşuyor. Ve bu kadınlar sadece destekleyici rollerde de bulunmuyor. Yani teknik ekiplerden yönetime kadar her kademede güçlü bir varlık gösteriyoruz kadınlar olarak Kariyer nokta net'te. Ee, ama biz sadece kendi şirketimizde de bu değişimi yapmakla yetinmek istemedik.
E, iki bin yirmili yılların başından beri kadınları odağımıza alan projeler hayata geçiriyoruz. E, bunlardan ilki, e, mülakatlarda kadınların karşılaştığı cinsiyetçi sorular vardır. Belki Gözde senin de başına gelmiştir.
Evet.
İşte ne zaman evleneceksin, çocuk yapmayı düşünüyor musun, sevgilin var mı, işte, e, sık sık seyahat edebilir misin gibi sorular tamamen aslında cinsiyetçi ve ayrımcı bu sorular.
Hı hı.
Biz de bunların farkındalığını yaratmak istedik. Bunun için seminerler düzenledik, işverenleri bilinçlendirdik. E, ve bu, e, başlattığımız hareketin adı da Bitsin Bu Sorular'dı. E, daha sonra ikinci hareketimiz, e, kariyere ara vermek zorunda kalan kadınlara yönelikti. İş hayatında, iş hayatına dönmesini desteklemek için Yeniden Biz Derneği ile beraber bir proje başlattık ve projenin adı da Kariyere Devam'dı. Yüzlerce kadının iş hayatına geri dönmesine destek olduk bu Kariyere Devam projesiyle birlikte. Ve son olarak da aslında bugün de konu başlığımız olan Adını Koyalım projesi. Ee, iş dünyasında kadınların yaşadığı ama genellikle adı bile konmayan eşitsizlikler var. Ee, bu projenin adını da bu sebeple Adını Koyalım dedik. Çünkü, e, aslında başında da bahsettiğim gibi adını koyamadığımız hiçbir şey değiştiremeyiz. Ee, biz bu projeye anketler düzenleyerek başladık. Yani kadınların iş hayatında yaşadığı ama bir türlü adı koyamayan eşitsizlikleri ortaya çıkardık. Bugün, e, bu terimleri binlerce kişi oyluyor, farkındalık kazanıyor ve en önemlisi aslında bu sorunları görünür kılmak için harekete geçiyor. Bizim için en kıymetli olan taraf buydu.
Hı hı.
Ee, işte bizim Adını Koyalım projemiz bu şekilde başladı diyebiliriz.
Başladı. Süper, süper. Harika. Yani kadınların iş dünyasında karşılaştığı bu görünmez engelleri ortadan kaldırmaya yönelik çok önemli adımlardan bahsettin. Teşekkürler. Eee, peki bu projeye başlatmaya neden olan içgörüler nelerdi? Yani iş dünyasında neden hâlâ kadınlar bu eşitsizlikleri yaşıyor?
Ee, buna biraz rakamsal verilerle cevap vermek istiyorum. Yani rakamlarla da çok net bir şekilde görünüyor çünkü. Şimdi TÜİK verilerinden başlayayım öncelikli olarak. Ee, kadın istihdam oranı yüzde otuzlarda TÜİK'e göre. Erkeklerde ise bu oran yüzde altmış. Yani tam iki katı seviyesinde istihdam oranı kadın erkek versus baktığımızda. Kadın işsizlik oranı yüzde on birlerde, erkeklerde ise bu oran yüzde yedi. Yani aslında baktığımızda arada ciddi bir fark olduğunu görüyoruz. Ee, hadi istihdamı geçtik diyelim. Hani bir şekilde istihdam edildik ve şirketin içindeyiz artık. İşin hayat, iş hayatının içine girdik. O zaman da başka problemlerle yüzleşmeye başlıyoruz. Erkeklerle eşit konumlanamama gibi. Ee, Kariyer nokta net olarak aslında elimizde çok büyük bir veri havuzu da var. Yani TÜİK'ten bağımsız. Kariyer nokta net verilerinden de birazcık bahsedecek olursak aslında iş dünyasındaki eşitsizlikleri somut olarak biz de ölçümleyebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse Ee, mesela iki bin yirmi dört yılında bir nokta altı milyon maaş beklentisini analiz ettik ve burada dört bin aşkın pozisyon arasında kadınların ve erkeklerin beklentilerini anlamaya, sorgulamaya çalıştık ve şöyle bir fark çıktı. Ee, kadın adaylar aynı pozisyondaki erkeklere kıyasla ortalama yüzde on daha düşük maaş talep ediyor. Yani, e, zaten kendini o seviyede görmüyor ve daha düşüğünü talep ediyor. Daha da ilginci aslında deneyim arttıkça bu fark da büyüyor. Mesela on beş yıl ve üzeri deneyimlilere baktığımızda kadınların maaş beklentisi erkeklerden yüzde yirmi dört daha düşük. Düşünebiliyor musun? Yani çok büyük bir oran bu. Yani kendini oraya yeterli görmüyor belki de kadınlar.
Hı hı.
Ee, iki bin yirmi dört yılı analiziydi bu. iki bin yirmi beşe dönüp bakacak olursak bu sefer birazcık daha kapsamı genişlettik. Yani on milyondan fazla maaş beklentisini mercek altına aldık burada. altı bin farklı pozisyon vardı bu sefer. Ee, oran yüzde ondan yüzde on dokuza çıktı. Yani kadınlar, kadınların ortalama maaş beklentisi erkeklere kıyasla yüzde on dokuz daha düşük kaldı. Hep gittikçe açıldı. Peki neden aslında bu? Ee, çünkü çoğu zaman hak ettiklerini talep etmek konusunda daha temkinli davranıyor erkeklere göre ve toplumsal, e, kalıplar diyelim, özgüven eksikliği ya da daha önce yaşadığı deneyimler onların, e, kendilerini olduğundan daha düşük bir maaşa razı olmaya itebiliyor gibi yorumlayabiliriz burayı.
Hı hı.
E, konu sadece maaş farkı da değil aslında.
Hı hı.
Yani yönetim pozisyonlarına baktığımızda da tablo hiç iç açıcı görünmüyor. Yani bugün iş dünyasında her on liderden sadece üç tanesi kadın. Üstelik işte karar mekanizmalarında kadınların temsiliyeti düşük kaldıkça maaş eşitsizliği gibi sorunlar da yapısal bir hale geliyor. Yani kadınların C-level'a yükselme oranı küresel orta-, ortalamanın altında bizim ülkemizde. Yani iş dünyasında hak ettikleri fırsatlara erişmelerin önünde en büyük engellerden bir tanesi bu diyebiliriz. Ee, ama şöyle bakmak da lazım. Yani eşitlik bir lütuf değil. Yani kadınla erkeğin eşit olması bir lütuf değil. İş dünyasının sürdürüle-, sürdürülebilir büyümesi için bir gereklilik kesinlikle. Ee, International Labour Organization araştırmalarına göre de, e, kapsayıcı bir iş yeri kültürü olan şirketler, e, yüzde altmış üç daha karlı ve üretken hale geliyormuş. Oran çok büyük değil mi sence de? Yani yüzde altmış üç daha karlı.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani mesela sadece kadınların hak ettiği eşit, e, fırsatlara ulaşması değil, yani a-, aynı zamanda şirketlerin bundan kazanç sağlaması da söz konusu. Daha fazla kadının hak ettiği yere gelmesi demek aslında daha iyi kararlar demek, daha inovatif şirketler demek, daha sürdürülebilir bir ekonomi demek en sonunda baktığımızda da. Ee, işte biz bu yüzden aslında sadece durumu tespit etmekle kalmak istemiyoruz. Bu eşitsizlikleri ortadan kaldırmak için de harekete geçiyoruz ve bu adını koyalım sürecine başladık diyebilirim.
Süper, süper. Yani elde ettiğimiz verileri ve karşılaştığımız tablo gerçekten üzücü. Ee, tabii ki de bunu, bu eşitsizlikleri ortadan kaldırabilmek için de var gücümüzle hep beraber neler yapabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz, e, nasıl adımlar atabiliriz? Tüm şirketler, e, bu noktada baktığımızda, e, harekete geçmek gerekiyor. Peki biz bu projeyi duyurduğumuzdan bu yana Nasıl bir ilgiyle karşı karşıya kaldık? Yani süreçte neler yapılıyor, nasıl işliyor, e, neler yapılıyor, gerçekleştiriliyor? <clears throat>
Büyük bir katılım oldu. Yani çünkü aslında hepimizin bildiği ama adını koymadığı durumlar var iş hayatında ve bununla ilgili bir farkındalık oluşmuş oldu. Mesela işte kadınlar iş dünyasında yükselirken görünmez bariyerlerle karşılaşıyor. Yani yeteneği ne olursa olsun, başarısı ne olursa olsun belli bir noktaya kadar yükselebiliyorlar. Ama ondan ötesi bir erkeğe göre bazen çok daha zor olabiliyor. Ya da mesela sırf kadın olduğu için bazı işler sadece kadına atfediliyor. Ee, biz bu kampanyanın lansmanını geçen yıl yaptık. O zaman da bir e, filmimiz vardı ve şöyle bir anekdot vardı orada. E, ofiste bir doğum günü partisi var ve hani yönetici olan e, erkek bir yönetici diyor ki kadın çalışana, sen daha iyi kesersin bu pastayı diyor. Neden? Çünkü kadın. Yani kadına atfedilen bir rol var aslında orada. Ya da başka bir örnek verecek olursak mesela erkekler kadınların iş dünyasında daha fazla yer almasını desteklediklerini söylüyorlar. Bu yine verilerimizde de var. Ama iş somut bir adıma geldiğinde çoğu zaman da geri planda kalıyorlar. Mesela bir erkek yönetici, evet bizim şirketimizde kadın yöneticiler olmalı diyebilir. Ama terfi zamanı geldiğinde kadın adaya aynı fırsatı sunmuyor olabilir. <clears throat> İşte biz de aslında buradan yola çıkarak ilk aşamada iş hayatındaki kadınlardan, akademisyenlerden, uzmanlardan da destek alarak bu ismi konmamış durumları belirledik. Yani bu durumları sadece belirlemedik aslında, halkın da bu sürece dahil olmasını istedik.
Hı hı.
Mesela bu durumların birçoğunun yabancı bir karşılığı var. Yani yabancı terimde aslında karşılıkları var ama Türkçe'de karşılıkları yok. Nedir bunlar? Birkaç tane örnek verecek olursak. Mesela mansplaining, mesela gender pay gap, glass ceiling, gender division of labor gibi aslında biraz önce de söylediğim gibi yabancı bir terim olarak var ama Türkçe'de bir karşılığı yok. Dolayısıyla biz herkese açık bir çağrı yaptık bu noktada ve dedik ki bu kavramların Türkçe'de de bir karşılığı olmalı. Yani hep birlikte bunun isim, ismini biz koyalım, siz de burada bize destek olun dedik. Ve burada yaklaşık işte bin beş yüzden fazla katılımcı bize kavramlar önerdi. Yani işte mansplaining'in adı er bilmişlik olmalı gibi kavramlar önerdi ve gelen öneriler gerçekten o kadar yaratıcıydı ki ve düşündürücüydü de açıkçası.
Hı hı.
Şimdi en güçlü alternatifleri seçerek de oylamaya başladık. Mesela işte biraz önce mansplaining'i söyledim. En güçlü önerilerden, önerilerden biri bu olduğu için de benim aklımda en çok o kalıyor.
<chuckles> Erbilmiş, güzel.
Er bilmişlik. Çünkü erkek ve bilmiş kelimelerinin birleştirilmesiyle ortaya çıkıyor aslında.
Hı hı.
Yani kadınların çok iyi bildiği bir durum.
Eee, ya da mesela yine çok çarpıcı bir ifade bence only woman in the room. Yani bu ne demek aslında? Odada tek kadın olmak, hani Türkçe'ye çevirdiğimizde. Yani sembolik temsil diye mesela buna bir öneri geldi. Bence bu da çok çarpıcıydı. Çünkü, e, maalesef ki yani birçok sektörde kadınlar hala yönetim odalarında tek başına oturabiliyor. Ve bu da maalesef ki bir sembol olarak görünüyor. Mesela bu da yine bizim gerçekten şaşırdığımız ve üstüne düşündüğümüz bir kavram oldu. Sembolik temsil diyebilirim.
Hı hı.
Ee, bu arada hala oylama sürecimiz bizim devam ediyor. İsteyen herkes oy verebilir, aynen.
Süper.
Ee, yani, e, iş dünyasında bu eşitsizlikleri görünür kılmak, onların adını koymak isteyen herkes projeye katkı sağlayabilir.
<clears throat>
Ee, ben buradan da bir çağrı yapmış olayım. Gerçi konuşmanın sonunda çağrı yapacaktım. Biraz aceleci davrandım ama.
<chuckles> Oylamamızı duyuralım kesinlikle.
<laughs> Gelin Aynen, aynen. Gelin hep birlikte bunun adını koyalım, e, diyoruz ve herkesi bu harekete katılmaya bekliyoruz.
Koyalım, aynen. Kesinlikle. Herkesi gerçi bu ka-, harekete bekliyoruz. Bu projenin adını koyalım diyoruz. Bu oylamaya da herkesin katılımını yüksek oranda bekliyoruz kesinlikle. Peki, e, bu cinsiyet eşitliğinin, e, iş dünyasında bu sağlanamamasının en büyük bariyerleri sence ne? Yani neden, e, bu eşitsizlik yaşanıyor? Bu bariyerler neler oluyor? Şirketler neler yapabilir? Bireyler olarak bizler neler yapabiliriz? Bu konudaki görüşlerini de öğrenebilir miyim? <clears throat>
Tabii ki. Yani bence öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Yani iş dünyasında cinsiyet eşitliği hala bir hedef. Ee, yani bu hedefe ulaşmak için de sistemli ve sürdürülebilir adımlar atmak zorundayız. Bunu hem bireysel olarak yapmak zorundayız hem şirketler olarak yapmak zorundayız. Kadınlar iş hayatına adım attıklarında önlerinde belki büyük bir heyecanla giriyorlar iş hayatına ama belli bir noktadan sonra görünmez olabiliyorlar ya da görünmez engellerle karşılaşabiliyorlar. Mesela örnek vermek gerekirse ücret eşitsizliği dedik. Biraz önce datalarla da konuştuk hatta bunu. Terfi, terfi süreçlerindeki dengesizlikler olabilir. Yani işte bazı daha teknik konularda erkeklerin çok daha başarılı olup kadınların daha az başarılı olabileceğine dair ön yargılar terfi süreçlerindeki dengesizliklere sebep olabilir. Onun dışında yönetim kadrolarındaki yetersiz temsil ya da işte kadınlar bazen iş, özel hayat dengesine daha fazla önem vermek zorunda kalabiliyorlar ve bu anlamda zorluklar yaşayabiliyorlar. Bunlar aslında bireysel değil, tamamen yapısal sorunlar. Yani bizim aslında ülkemizin de bize getirdiği diyeyim yapısal sorunlar.
Hmm.
O yüzden çözüm de aslında bireysel çabalarla değil de hem şirketlerin hem de toplumun ortak hareket, hareket etmesiyle mümkün olabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Yani şirketlerden başlayacak olursak aslında birkaç başlık altında toplamak gerekirse kadın çalışanların yönetim pozisyonlarına erişimini desteklemek bir yol olabilir. Yani kadın işe girdi, üst basamaklara tırmanıyor ama çeşitli nedenlerden dolayı geri kalıyor.
Çoğu zaman bu yeteneğiyle ilgili bir mesele olmuyor. İşte sistemin doğal akışında yaşanan bir kayıp oluyor belki. Şirketlerin, e, kadınların yönetici pozisyonlarına gelmesini destekleyebilecek mekanizmalar oluşturması gerekiyor. Ne olabilir bu mekanizmalar? Mentorluk programları olabilir, kadınlara özel liderlik gelişim programları olabilir ya da işte eşit terfi süreçleri de yine burada kritik rol oynayabilir diyebiliriz.
Hı hı, hı hı.
Ee, onun dışında işe alım süreçlerinde ön yargıları azaltmak. Biraz önce de dedim ya bitsin bu sorular diye bir e, hareket başlatmıştık diye. Mesela orada da tamamen ön yargıyla alakalı sorular olduğunu düşünüyoruz. Yani biraz önce de bahsettik zaten sorulardan. Ee, işte bilinçli ya da bilinçsiz ön yargılar hala hayatımızda. Yani bunlar devrede. Ee, erkeklerin teknik ya da liderlik gerektiren rollerde daha başarılı olacağına dair yaygın bir inanış var. Ya da işte bir kadın eğer çocuk sahibi olursa işiyle ilgili bazı konuları aksatacağına dair inanışlar var. Bunların hepsi işe alım kararlarını etkileyebiliyor. Ee, o yüzden de aslında şirketlerin işe alım süreçlerini daha objektif hale getirmesi gerekiyor. Daha veri odaklı değerlendirilmesi gerekiyor. Mülakat süreçlerinde bu cinsiyetçi sorulardan tamamen arındırılmış, tamamen bilgi ve beceriye yönelik sorular, yetkinliğe yönelik sorular sorulması gerekiyor ki bu ön yargıları ortadan kaldırabilelim aslında.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. <clears throat>
Onun dışında mesela çalışan bağlılığı e, ve gelişim programlarında da kadınlar daha fazla desteklenebilir. Yani kadın bazen e, iş dünyasında kendini yalnız hissedebiliyor çünkü önünde bir rol model göremeyebiliyor. O yüzden de şirketler sadece iş alımda değil aslında çalışma hayatı boyunca da kadın destekleyen gelişim programlarına yatırım yapması gerekiyor. Ne olabilir? İşte şu an aslında günümüzde de çok fazla konuşulan esnek çalışma modelleri ya da ebeveynlik politikaları, kapsayıcı liderlik eğitimi gibi konularda yine bu başlığın altına girebilir diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Hep şirketlerden konuştuk tabii. Hani bireysel olarak ne yapacağız peki?
Bireysel.
Ee, yani bireysel farkındalık yaratmanın da öneminden bahsedelim. Ee, şirketin atacağı adımlarla bu sorun bitmiyor, bitmeyecek de demiştik zaten. Bireyler olarak farkındalık kazanmamız gerekiyor. Yani kadınların deneyimlediği ama adını koyamadığı eşitsizliklerden bahsettik. Bunları konuşmaya başlayabiliriz. Yani biz bunları yaşıyoruz ama konuşmuyoruz. Ee, konuşup adını koyduğumuzda aslında çözümün de ilk adımını atmış oluyoruz. Yani bir e, giriş yapmış oluyoruz aslında. Ee, bir şeyin adını koymazsak, onunla mücadele etmezsek zaten onun üstünde, üstesinden de gelemeyiz. Adını koyalım gibi bir projede işte tam olarak bu yüzden var. Ee, sadece bir farkındalık kampanyası gibi bu sebeple düşünülmesini istemiyoruz. Bir toplumsal harekete dönüşme potansiyeline sahip kesinlikle bu proje.
Ee, mesela bazen iş yerinde hepimizin farkında olmadan yaptığı şeyler var. Bu da eşitsizlikleri besleyebiliyor. Örnek vermek gerekirse mesela bir toplantıda kadın bir çalışma arkadaşımızın fikrine yeterince alan açıyor muyuz? Yani kendimize sorabileceğimiz en basit sorulardan bir tanesi bence bu. Ya da işte kadın liderleri desteklemek için aktif olarak bir şey yapıyor muyuz? Yoksa sadece evet kadın yöneticiler de olmalı hayatımızda deyip kenardan izliyor muyuz bunları? Yani bunlar küçük farkındalıklar ama küçük farkındalıklar her zaman büyük değişimlerin kapısını açar. Ee, bu yüzden de bizim hepimizin sorması gereken en önemli soru bence bireysel olarak ben eşitlik için ne yapıyorum? Yani kadın da olsak, erkek de olsak eşitlik için ne yaptığımızı iş hayatında bence kendimize sormamız gerekiyor. Ee, eğer bu soruyu düzenli olarak da kendimize sorarsak e, iş dünyasında dönüşüm çok daha hızlı olacak. Biz buna inanıyoruz. Kadınların önündeki engeller sadece kadınların meselesi olarak kalmayacak. Hepimizin ortak sorumluluğu olduğundan bahsetmiştik. Hepimiz birlikte taşın altına elimizi koymalıyız diye düşünüyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Eee, seçme ve yerleştirme sürecinde olan bir kişi olarak da, eee, biraz önce de senin bahsettiğin gibi, eee, mülakatlarda kadın adaylarımızın yetkinlik bazlı mülakat yapıp geçmişteki tecrübelerine, deneyimlerine odaklanarak süreci yürütmek gerçekten çok kıymetli ve değerli. Eee, oradaki yetkinlikleri göz önünde bulundurmak ve gelecekteki potansiyeli, o işteki potansiyelini ölçümleyebilmek ve ona göre süreci yürütmek, o şekilde objektif değerlendirmek temel prensiplerimizden bizi, birisidir zaten hepimizin. Tüm işe alım, seçme, yerleştirme sürecinde bulunan arkadaşlarımızın. Bugün baktığımızda o kadar meslek gruplarında kadın çalışanlarımızın, kadın adaylarımızın olduğunu görüyoruz ki inanılmaz gurur verici ve keyif verici. Daha da artmasını, e, çoğalmasını hep beraber istiyoruz, diliyoruz zaten ve biz de elimizden geldiğince bu sürece hep beraber destek oluyoruz. E, tüm seçme ve yerleştirme bir işe alımcı olarak diyebilirim ben de. Ee, daha fazla insana ulaşmasını sağlamak lazım. Tabii bu, bu, bu projeyi desteklemek, daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilmek için de bireysel olarak da şirketler olarak da yapmamız gereken çok şey var aslında baktığımızda. Bu açıdan değerlendirdiğinde bu projenin, e, daha fazla kitlelere ulaşabilmesi için neler yapmamız gerekir?
Ben yine bireysel ve şirketler olarak bunu değerlendirmek istiyorum ama öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Bu proje sadece bir kampanya değil, en başından beri söylediğim gibi. Yani iş dünyasında kalıcı bir değişim yaratma hedefiyle yola, yola çıkan bir hareket. Ve bu hareketin büyümesi de hepimizin katkısıyla mümkün olacak aslında. Ee, yine oylamaya döneceğim ben burada Gözde. <laughs> Oylamamız devam ediyor.
Evet.
Herkesin katkısı çok ama çok değerli. Ee, Kariyer nokta net üstünden de bu projeye katılabilirsiniz. İşte oyunuzu kullanabilirsiniz. Hatta chatten de paylaşacağız e, nereden oy kullanabileceğinize dair linkleri de.
Hı hı.
Ee, ama dediğimiz gibi sadece oy kullanmakla sınırlı değil. Yani bireyler olarak ne yapabiliriz diye hani tekrar bir üstünden geçecek olursak e, farkındalık yaratmaya devam edeceğiz. Yani biz adını koyalım kavramlarını çevremizle paylaştık, paylaşmaya devam ediyoruz. Bu terimlerin yaygınlaşmasına hep beraber destek olabiliriz. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi bir şey adlandırdığımızda aslında onun varlığını kabul etmiş oluyoruz. Varlığını kabul etmek demek de buna bir çözüm bulmak için ilk adımı atmak demek oluyor. Biz bunların adını koyamıyorduk. Varlığını belki yaşıyorduk ama kabul etmiyorduk. Şimdi varlığını kabul edip nasıl üstesinden geliriz diye bakmamız gerekecek. E, iş yerimizde, toplantılarımızda, sohbetlerimizde bence bu konuları konuşmaktan çekinmeyelim. Yani bir kadın çalışma arkadaşımızın yaşadığı ayrımcılığı fark ettiğimizde bunu birlikte konuşalım ve destek olalım, ses çıkaralım yani. Hani o yaşanılan şeyin üstünü örtmek yerine birlikte nasıl bu işin üstesinden gelebiliriz diye de konuşabiliriz diye düşünüyorum bireysel olarak. Ee, en önemlisi de aslında toplumsal cinsiyet eşitliği sadece kadınların mücadelesi değil. Yani hep böyle dedik ama yani kadınların ses çıkarması gerektiğinden bahsettik ama bu hepimizin sorumluluğu. Yani hem toplum olarak bizim sorumluluğumuz hem de aslında etrafımızdaki erkeklerin de sorumluluğu. Yani etrafımızdaki erkekleri bu sürece dahil edersek gerçek eşitlik o zaman herkesin katılımıyla mümkün olacak diye düşünüyorum. Çünkü bu mesele sadece kadınların meselesi değil. Bir taraftan baktığımızda da. <clears throat> Peki şirketler olarak ne yapabiliriz? Ee, bir de bunlardan bahsedecek olursak aslında e, ya çalışanlarımızı bu oylamaya dahil edebiliriz. Yine oylamaya geldi biraz.
<chuckles>
<laughs>
Oylamamızı sürekli hatırlatalım. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, hatırlatalım. İ K ekiplerimize, liderlerimize, işte ekiplere bu projeyi konuşabiliriz ve hani şirkette bu, bununla ilgili yaşanılan şeyleri birlikte konuşabiliriz. Birlikte çözümler üretebiliriz şirket olarak. Ee, işte İ K ekipleri de bunu bence liderlik edebilir gibi düşünüyorum. Ya da mesela şirket kültürü gözden geçirilebilir. Biraz önce şey, sen de söyledin, benim de bahsettiğim konu tamamen işe alım süreçlerinde ön yargılarla hareket ediliyor olması. O ön yargıları ortadan kaldırmak için bir adımda bulunalım. Ya da işte ücret politikalarına da bu gözle bakalım. Hani neden kadınlar daha az maaş talep ediyor erkeklere göre? Biz o eşitliği sağlamak için şirket olarak neler yapabiliriz? Bunları şirket olarak düşünmemiz gerekiyor bence. Ya da işte kadın çalışanlarımızı sadece iş hayatına dahil etmekle kalmayıp onların gelişimine, liderlik yolculuğuna da destek olmak gerekiyor. Yani Kariyer nokta net bu işi çok iyi yapan şirketlerden bir tanesi benim gözümde. Yani bunu bütün şirketler olarak e, e, benimseyip, özümseyip bu şekilde e, davranmamız gerektiğini düşünüyorum. E, Yine son olarak vurgulamak istiyorum ki bu projeye destek olmak demek aslında sadece oylamaya katılmak da değil. Yani deminden beri oylamaya katılalım, birlikte ismini belirleyelim diyorum ama bu aslında iş dünyasında eşitlik için gerçekten bir adım atmak demek. Yani bugün bir kelimeyi isimlendiririz. Yarın bir zihniyeti değiştiririz aslında. Yani sadece o kelimeyi isimlendirmekle kalmayıp zihninde farklı bir algı yaratabiliriz. Dolayısıyla bu bir dönüşüm. Dönüşümün parçası olmak için de, e, hep birlikte, e, hareket edelim istiyorum aslında.
Hı hı.
E, Kariyer nokta net olarak biz hani toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda çalışmaya devam ediyoruz. Bir, bir sürü projeden bahsettim kadınlar özelinde yaptığımız ama bu, bu bizim Kariyer.net olarak tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil aslında. Buna ne kadar çok kişi dahil olursa değişim o kadar hızlı olacak. Ee, yani o yüzden birlikte oylayalım, birlikte konuşalım, birlikte her şeyi görünür kılalım, e, diyorum ve ben teşekkür ediyorum. <chuckles>
Ben teşekkür ederim. Dediğin gibi, yani, bu konuşmak, eee, fikirlerimizi aktarmakta yeterli kalmayıp bunları davranışlara, eylemlere de, eee, döküyor olmamız lazım ve şirketlerin, İ K ekiplerinin, şirket yöneticilerinin gerçekten bu işe önayak olması, eee, çok çok kıymetli ve çok değerli. Eee, ben bugün bizlerle birlikte olduğun için teşekkür ediyorum. Kadınların iş hayatındaki bu eşit temsil için yapmış olduğun değerli çalışmaları da paylaştığın için ayrıca teşekkür ediyorum. Eee, Adını Koyalım gibi çok önemli bir proje.
Ben teşekkür ederim.
İş dünyasında inanın, inanıyorum ki farkındalık yaratmaya da devam edecek. Eee, ben başarılarımızın böyle artarak devam etmesi ve bu önemli yolculukta da hepimize çok ciddi anlamda başarılar diliyorum. Tekrar yayınımıza katıldığın için teşekkür ediyorum Vildan.
Ben teşekkür ederim.
Eee, kolaylıklar diliyorum hepimize.
Hoşça kal.
Görüşürüz.